Dikkat!
Oturun beyler.
Komutanım, Dragan'ın sistemden ne aldığını bulabilmişler mi?
Henüz belli değil. İstihbaratın bilgi işlem birimindeki arkadaşlarımız araştırıyorlar. En kısa zamanda bulacaklar inşallah.
İnşallah.
Biz de bu sırada yeni görevimize odaklanacağız. Baran Becret, Dragan'dan emir alan on iki kişilik kara listemizin ilk adı. Yani yeni görevimiz.
Şunun tipine bak ya.
Baran bölgede zorbalığıyla nam salmış bir örgüt lideri. Bu adam uzun yıllardır dini kullanarak iç çatışmalar çıkarıyor. Özellikle Anadolu'da mezhep çatışmalarına zemin hazırlamak için hassas bölgelerde doğrusal ve asimetrik saldırılar düzenliyor. Bölgesel toplum mühendisliği yapıyor. Tam bir fitne fücur adamı.
Kardeşi kardeşe kırdırıyor yani.
Aynen öyle. Hem de en kutsallarına. İbadethanelere saldırarak.
Bu alçakların neye saygısı var ki komutanım?
Allahsız kitapsızlar.
Bütün bu ibadethanelere yapılan hain saldırıların altında yine tek isim var. Baran Becret.
Her şey hazır. Senden talimat bekliyoruz.
Bunca zaman yaptıklarınla adından bayağı bahsettirdim Baran. Şimdi ateşi harlama zamanı. Eş zamanlı olarak İstanbul'da üç camide yıkım yapmanı istiyorum.
Tarihi ve saati söyle yeter.
Benden haber bekleyin.
Tamam.
Örgütten kaçan adamlardan biri daha konuşmuş.
Ne söylemiş?
Güney bölgede çalışan adamlarımızdan birini ifşa etmişler. Almışlar adamı.
Anlaşıldı. Bunlar adam olmayacak. Ee, ne demişler? Akılsız başın cezasını analar babalar çeker. Kesin sesinizi!
Bırak artık bizi. Yetmedi mi?
Bari bir ilaç verin şu kadına. Ölecek göz göre göre.
Çocuğunuz konuşmuş. Adamımızı içeri atmışlar. İkinizin de elinde olduğunu bildiği halde bile. Hayırsız evlat diye ben buna derim işte.
İyi etmiş aslan oğlum. Anlamış ne mal olduğunuzu.
Son sözün bu mudur?
Budur.
Oğlum kurtardı ya kendini senden. Senin ne aşağılık bir terörist olduğunu öğrendi. Öldürsen de gam yemeyiz artık.
İyi işte. Tanımış oldun beni. Aferin sana.
Aşağılık herif.
Çocuklarınız itirafçı olursa, gidip Türklere konuşursa hepinizin sonu böyle olur.
Bu alçak herif başka bir saldırı düzenlemeden elimizi çabuk tutmamız lazım.
Komutanım, peki bu manyağa nasıl ulaşacağız?
Baran bütün eylemlerini mekanından yönetiyor. Hiç dışarı çıkmıyor. Ama elimizde bir bilgi var. Baran'ın oğlu Fazlı Becret. Baran dışarı çıkmadığı için sahada Fazlı'yı kullanıyor. Fazlı da psikopatlıkta babasından geri kalır değil. Sırf zevk için adam öldüren manyağın teki.
Peki Fazlı ile ilgili ne biliyoruz komutanım?
Fazlı her hafta aynı gün babasının yanına gidiyor. Fazlı'yı takip edip Baran'a ulaşacağız. Baran'la buluştukları anda da operasyonu yapacağız. Bildiğiniz gibi Ateş, Fethi ve Eylem çoktan Fazlı'nın peşine düştüler.
Dikkat et! Dur dur dur! Lan bir bu eksikti.
Of! Of, kolum kırıldı. Of! Of!
Ne yapıyorsun lan yola?
Of, asıl siz ne biçim araba sürüyorsunuz? Oh! Pis! Yardım edin bana, kolum çok acıyor.
Yardım mı istiyorsun sen? Acını dindireyim o halde. Bundan iyi yardım mı olur?
Dur! Dur! Ateş etme. Tanıdım ben seni. Sen Fazlı Becret'sin.
Sen kimsin lan?
Ben de örgüttenim. Aynı davadanız. Geçen hafta Neval'daydım. Bir hafta oldu buralarda sürünüyorum. Türk askeri mekanın içinden girdi, öteki tarafından çıktı. Mahvetti herkesi, yaktı yıktı ortalığı. Çok fena adamlar. Canımı zor kurtardım.
Sen?
Ben oradan fıs dedin kaçtın, yakalayamadılar beni. Haftalardır bir avuç ekmekle yaşıyorum. Ne olur bana yardım edin, ana kurban olayım, ne olur.
Örgüt sorumlun kim senin?
Benim örgüt sorumlum Yusuf Areş. On yıldır onun yanındayım. Ondan önce de Haraza'da Ebu Selim'le beraberdim.
Abu Salim. İyi nişancıydı. Vurduğunu indirirdi.
Ebu Selim.
İyi nişancı. Bizim Abi Selim. İyi nişancı. Abi Selim'in nişan gözü kör. Siz beni gene imtihan ediyorsunuz. Ama dava arkadaşınızın kolu kırılmış, siz beni burada sınav yapıyorsunuz. Ayıp değil mi? Şimdi bırakalım bu saçma sapan oyunları. Bana yardım edecek misiniz? Şu ileride sağlık ocağı var. Beni götürün oraya, şu koluma baksınlar.
Tamam hadi. Bin.
Kolum çok kötü. Ah.
Gayet normal. Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor hanım. Hadi teşekkürler hocam. İyi günler.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler.
Önlük de pek yakışmış. Hastan olmak isterdim.
Öyle değil misin zaten?
Her zaman.
Görüşün nasıl?
Güzel. Bayağı güzel. Çok güzel bir kadına bakıyorum. Daha ne olsun?
İyi.
Gergin miyiz biraz? Hala şu Ceylan meselesine takık değilsin değil mi? Eylem. Bak dediğim gibi oldu. Başka arama falan yok. Engelledim numarayı. Aldı cevabını, bıraktı peşini.
Şu anda bir bilinmezin ortasındayız. Manyağın tekini bekliyoruz. Burası her an savaş alanına dönebilir. Ben bunların ortasında senin eski sevgilini mi düşüneceğim, öyle mi?
Hayır demen yeterliydi.
Hayır. Ama çok komiksin gerçekten. Unutmuştum ben onu.
İyi. Sevindim. Kuş yuvaya girdi.
Hazırım.
Vericiyi hemen bulamayacağı bir yere koyman lazım. Bir aksilik çıkarsa ben müdahale edeceğim.
Tamam, merak etme. Geçmiş olsun. Buyurun. Ne oldu?
Sana kolum kırıldı.
Bak bakalım. Doğru mu söylüyor? Var mı bir şey?
Şöyle uzatalım kolumuzu. <clears throat>
Ah, ah.
Şöyle ağrıyor mu?
Ah.
Ha. Şöyle.
Oh.
Ha.
Ee, şöyle. Tamam, kırık yok. Tendonlarda bir zedelenme var. Ceketi çıkaralım.
Gerçekten mi? Bir şey yok mu kolumda? Aa, kırık yokmuş. İyi ki beni buldunuz, yoksa bu kırık kolla var ya ben nasıl yapacaktım bilmiyorum. Of.
Uzanalım tekrar.
Of.
Bu burada dursun, merhem uygulayacağım.
Oh. Sağ olun doktor hanım.
Siz yeni mi geldiniz? İlk kez görüyorum sizi.
İki hafta oldu. Kuzeydeki sağlık ocağındaydım ama oranın durumu malum. Ben de buraya geldim.
İyi. E bak başının çaresine. Biz gidelim artık.
Ee, sizin kolunuza da bakmamı ister misiniz? Kötü duruyor.
Ben öyle her doktora emanet etmem kendimi. Hele senin gibi acemiyse.
Acemi olduğumu nereden çıkardınız?
Bilmem. Öyle görünüyor. Değil mi?
Değil.
İyi.
Kolumu bıçakladı.
Kes sesini.
Ne yapıyorsunuz?
Kolumu bıçakladı.
Dik şunu. Bakalım gerçekten doktor musun?
Kolumu bıçakladı.
Tamam, tamam sakin olun, halledeceğiz. Siz sakin olun.
Bir kolum kırıldı, bir kolumu bıçakladı.
Hiç merak etmeyin, halledeceğim.
Eylem sakin ol.
En ufak bir hareketinde müdahale edeceğim. Panik yapma. Buradayım ben.
Çok iyi gidiyorsun. Böyle devam et. Panik yapma. Sakin ol Eylem. Çok iyi gidiyorsun.
Böyle devam et.
Eylem sakin ol. Çok iyi gidiyorsun. Böyle devam et. Sakin ol.
Evet, bitti. Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor hanım.
Oldu mu? Şöyle geçin lütfen. Uzatın. Biraz sıyıralım lütfen.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın doktor hanım.
Koyabildin mi vericiyi?
Tamamdır.
İki arada bir derede nereye yerleştirdin? Bandaja. Çok iyi dikmişsin ha.
Sen yine de gidince bir aşağı göster onu.
Gösteririm. Dayıoğlu, bu dikişler atıyor herhalde ha.
İade et bence. Paranı da geri iste.
Biz burada vatan millet uğruna kan döküyoruz. Senin sevgilin hala espri peşinde Eylem Hanım.
Amma abarttın be. Ayrıca bırak şununla oynamayı artık.
Ay hakikaten ya. Oturmuş bir de orada kendi kendine Tarantino filmi çekiyor.
Elimi de tutarsa tam olacak. Vay turuncu.
Allah'ım. Ne kadar kültürlü ve itici bir çift. Ben çekeceğim size düşük bütçeli bir romantik komedi filmi. Efendim Nazlım.
Ateş, bil bakalım neredeyim?
<laughs> Norveç'te olabilirsin.
Of Ateş ya.
Tamam tamam, neredesin?
Yetimhaneye geldim.
Bak dayanamamış. Ne yaptın? Karıştırdın mı ortalığı?
<laughs> Hayır, daha değil. Biliyor musun Ali ile tanıştım. Ya o kadar tatlı ki. Ya tam bahsettiğin gibi. Hem o da beni arkadaşlarıyla tanıştırdı. Hepsini çok sevdim. Yani bence onlar da beni sevdiler.
Ateş abi! Adamsın Ateş abi!
O eşek sıpasını benim yerime öp.
Ateş, ben bugün müdürle de konuştum. Yani bu e, yetimhaneye kaçtan satışa çıkartacaklarmış falan bir öğreneyim dedim. Ve öğrendim de.
Ne kadarmış?
Beş milyon.
Dolar mı, T L mi?
Japon yeni Ateş. Üf ne fark eder ya?
Ya ben o yüzden... Ondan demiyorum. Yani dolarsa kimse alamaz.
Ha. Yok T L.
Ha iyi. T L candır. Ama bu para öyle imece usulü toplanacak bir paraya da benzemiyor aşkım.
Neyse, durum şimdilik böyle.
Tamam. Dönünce halledeceğiz. Bir çaresine bakacağız.
Tamam canım, öptüm.
Ben de seni çok öpüyorum.
Gidiyor musun Nazlı abla?
Evet canım, gidiyorum. Ama Ateş abinle sık sık geleceğiz, tamam mı?
Söz mü?
Söz tabii.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Gel bakayım buraya. Of. Çocuklar görüşürüz. Bay bay. Ali. Bir baksana.
Efendim Nazlı abla?
Canım, şimdi ben bugün sizin müdürünüzle görüştüm. Eskiden burada kalan çocukların kayıtlarına bakmak istedim. Ama sanırım kayıttaki kişi hariç başka kimse bakamazmış.
Evet, orası kayıt odasında olur. Girilmez oraya.
Hmm. Yasak mı yani?
Evet, yasak. Ama bana sökmez. Ben oraya girerim.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki benim için de girer misin?
Tabii ki Nazlı abla.
Hii, aslansın sen ya. Of. Oh. <laughs> Hadi iyi oyunlar.
Elinize sağlık Fethi.
Sağ olun komutanım.
Fazla'nın üzerindeki izleme cihazı aktif. An be an takip ediyoruz.
Eylemin sayesinde komutanım. Adam öyle bir tongaya bastırdı ki hayatta bulamaz o takip cihazını.
Aferin Eylem.
Sağ olun.
Dragan'ın derdi neymiş komutanım? Niye sisteme sızmaya çalışmış?
Bilgi işlemi raporu az önce geldi. Milli Güvenlik Protokolü ile ilgili çok gizli dosyalar kayıp.
Bulunduğu yerin koordinatları, planları gibi dosyalar.
O zaman girmeyi deneyecek.
Öyle gözüküyor. Ama biz önlemimizi alıyoruz. Protokol başka bir güvenlikli noktaya transfer edilecek. Biz şimdi Baran Becret'le ilgilenelim. Milli Güvenlik Protokolü'nün güvenliğini istihbaratın yetkilileri en iyi şekilde sağlayacaklardır.
Fazlı her hafta aynı gün babasıyla buluşuyor. Bu da bizi doğrudan Baran Becret'e götürecek.
E oraya kadar gidip eli boş dönmek olmaz. Gitmişken de alır geliriz.
Zor zamanlardan geçiyoruz arkadaşlar. Yarın operasyona ben de katılacağım. Baran daha bir başlangıç, unutmayın. O listedeki her ismi tek tek alacağız. Emredersiniz. Çıkabilirsiniz.